Bu kadar zekice dönüşebilmek şaşırtıcıydı. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Kız bir teyzenin yanından geçerken sessizce onun şalını çekti ve saçına bağladı. Dudaklarında ruj yoktu. Bu yüzden duvardan biraz boya aldı ve ruj gibi sürdü. Yerde yatan külü aldı ve gözlerine sürdü. Aslında bunların hepsini onu takip eden adamın gözünden kaçmak için yaptı. O adam yolda aynı teyzeye çarptı ve sordu. Kız nereye gitti? Yönü öğrenir öğrenmez hemen o tarafa koştu. Koşarken bir dilenci gördü. Sonra kızı yakalamak için yeni bir plan düşündü. Bu sırada kız yolun kenarında duran dilencinin boş çantasını gördü. Yüreği yumuşadı ve ona para vermek için cebinden para çıkarmak üzereydi. Aniden dilenci onun elini tuttu. Aslında o dilenci kızın peşinde olan aynı adamdı. Kız kaçmaya çalıştı ama zayıf bir kadın güçlü bir adamdan nasıl kurtulabilirdi? Ağlayarak "Lütfen beni bırak, ne dersen yaparım" dedi. Ama adam dinlemedi ve onu zorla arabaya itti. Kapıyı kapatıp arabaya binmek üzereyken kız arabayı içeriden kilitledi. Aslında kız gizlice onun anahtarlarını almıştı. Aracı çalıştırıp kaçmak üzereydi ki adam kaputu açıp akü kablosunu çıkardı. Tam o sırada bir polis geldi ve adamı yakaladı. Adam hemen açıklama yaptı. Bu araba benim, bu kız ise bir hırsız. Polis kıza sorduğunda kız şöyle dedi. Bu araba ve para benim değil. Sonra önemli bir şey anlattı. Bu arabanın bir yaşlı adam tarafından satın alındığını kendi gözleriyle görmüştü. Yaşlı adam parayı vermişti ama bu adam arabayı ondan alıp gitmişti. Kız sadece o yaşlı adama yardım etmek istemişti. Bunu duyan adam paniğe kapıldı ve polisi susturmak için büyük bir rüşvet teklif etti. Polis parayı aldı ve kıza arabadan inmesini söyledi. Kız mecburen arabadan indi. Adam ona yaklaşır yaklaşmaz polis onu tekrar yakaladı. Öfkeyle sordu. Şimdi neden beni tekrar yakalıyorsunuz? Polis cevap verdi. Çünkü polise rüşvet vermeye çalıştın. Şimdi hapishane kesin. Ve sonunda adalet yerini buldu. Adam hak ettiği cezayı aldı.